Serhat'ın orası açılsa.
Oraya girerler mi?
Belli olmaz. Aşılar der oraya. Gel. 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 Gel anne. Vay. Gel. Kapıyı da yaşa. Vay. İnek de susuz ha. Neyse içeri. Gelince. Geri gel anne. Vay.
Hayvanlar dışarı çıkınca bir stres atıyor.
Vay.
Bunalmışlar içeride. Bir iki saat bir havalandıralım. 2 saat şöyle dursun dışarıda. Oksijen alsın. Kapalı ahırda bağlı olmuyor bunlar.
Gel. Gel. Vay.
Yürü yürü. Yürü.
Gel. Gel.
Nereye der baba onlar, yukarı mı çıkacak?
Gel bakalım çıktı gel. Gel. Vay. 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 Gel. Gel. Vay. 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 Aşağıya insen. Vay.
Bahar, yaz havası gibi oldu havada.
He.
Ağaçların arasında otu buldu yiyorlar.
Burada bakayım yine de çıkar gel oralar.
Tamam.
Niye getirmezsen gel.
Bunlar yayılsın burada. Bizim her zamanki dereye getirdik hayvanlarımızı. Kurbanlık tosunlar bağlı duruyor. Bunlar suyunu buradan içsin. Şşş. Birbirinize kızmayın.
Şu yem otlarından da toplasak olur aslında. Bunlar tadı güzel olur. Ha! Ha! Tosundan beter ya. Buradaki amaç hani karın doyurma falan değil, havalanması için. Biz buraya getirdik bunları. Hava alsınlar diyerek getirdik. Buradaki ortamda biraz bir takılsınlar, hava alsınlar. Kendilerine gelsinler. Orada danalar, inekler. Eksik hayvan bırakmayalım da. Merada arkadaşlar, hayvanlar mera hayvancılığında hayvanlar içeride kaldığı sürece daha çok stres oluyor. Dışarı çıkınca hayvanlar daha mutlu oluyor. Tabii ki bu süreçte de ya sabah çıkarın akşama kadar o değil. Buradaki amaç havalandırıp 2 saat 3 saat bir stres olayını atsın. Çünkü bu hayvanlar bağ üzerinde kalmaktan sıkılır. Tosunlar stres oluyor fakat onları getirdiğimizde şu an uzun süredir bağlılar. Zayıflama olur. Sıkıntı olur. Burada ite kaka. Geçen yılda sorunlar yaşadık zaten. O konuda. Onun için bir şey diyemeyeceğiz. Suyu içen dereden çıkıp biraz şöyle taşların dibinde, ağaçların dibindeki kuru otları yiyecek.
Hadi bu pazarı.
He?
Saklamazsa herhalde.
Hep kesmişler ağaçları.
Osman'ı.
Ağaç koymamışlar. Ben gidiyorum o zaman.
Yani bak çıksın. Gel. Akın akın nerede yedim?
Hani? Gel buraya.
Gel, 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 gel. Böyle oynatma bak.
Kaçacak. Onlar da yukarı kaçacak.
Dereyle yayla akış.
Nereye?
Böyle gitsin ya.
Giderse gitsin. Oradan da şöyle mi geleceksin geri?
Yayla akışta ya yakayla gelir. Ha yakayla. Geri gidersen şimdi tutmaz şu yakayla. Ya benim 2 saat dolas.
Oradan. Tamam. Ben gidiyorum.
Öyle. Sen bir de.
Oradaki ahır temizlenecek. Buzağlar su içecek.
Ha.
Yalaklar süpürülecek.
Derene yağsın şu yakalar güzel çabuk yapar.
Buralarda iki hava alsın.
Bağla. Stresine yok ki. Aklını çıkaramadık bu ortalığı.
Birbirine giriyorlar ya.
Yaşamında çıkmaz hırstan şey yapıyoruz.
Diğer hayvanlar derede. Bunlar da yem saman bekliyor. Küçük danaları buraya getirdik. Şimdi bunlara yem saman vereceğiz. Şimdi yanık ekmek vardı hamur yaparken. Şöyle şunlarına yarımşar yarımşar vereceğim. De boğuşuyorlar. Boğuşmadan vereceğiz. Nasıl vereceksek bakalım. Durun bir dakika. Kamerayı bir durduralım. Bu oradan yedi. O da oradan yedi. Tamam. Şimdi gidelim kalan ekmeklere bakalım. Oğlum derdiniz ne sizin ya?
Yani onlar bu çocukları bunlar bununla boğuşuyor. Bu onların anası. Bu da yavruları. Dişiyle anlaşamıyorlar. Neyse küçük danaları götürelim. Çıkın. Çık dışarı. Başroldeki duruyor. Gel sen de, gel sen de dışarı gel. Hadi. Hadi sen de dana dışarı dur. Şşş. Hoş. Şşş, yürü. Gel buraya gel. Gel. Yürü. Şşş. Geç yürü. Hani de bir relax gelişimi oldu yani. Şşş. Yürü yürü bu tarafa. Geçelim bunları bir. İnekler gelmeden yerlerine yerleştirelim. Su niye dışarı akar? Su dışarı mı akıyor?
Yo içeri kal.
İnekler meradan döndü. İçeri gitti mi inek?
Sen dur lan.
İçeri inek gitti mi içeri?
Yok yok gitme. İçeri bir geleyim, inekler direkt içeri gider.
Bak bakalım içeride inek ne olur?
Yok yok gitme.
Suyunu içsinler. Kapat kapat, su işi bitti.
Salma. Yeter. Gel. Gel gel.
Dur kızım, dur kızım.
Dur lan. Şu şeyin zinciri değişecek.
Kadim.
Kapat. Bugün de bir günlük işler videosunun, bir günlük hayatımızın sonuna geldik. Günlük hayat videosunun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eksiğiyle fazlasıyla bugün meraya gittik. Kış gününde, yani Aralık ayında bile ortamda havalanması için hayvanları çıkardık. Dere yatağına gittik, gösterdik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Herkese iyi günler, herkese iyi seyirler diyelim.